Gözlüklü garsonluk yaparak şarjlı alıyorum. Gün on bir. Evet arkadaşlar, saat yedi. Dükkanı açtık. Ee, inşallah bugün güzel geçer, bereketli geçer. Devam. Tekrardan merhaba arkadaşlar, saat on bir. Ee, saat on buçuk gibi böyle bir otuz bir de e, bir T L başladık Pervin ablamızdan. Ee, Allah bereket versin. Devam. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, saat altı. Bugün normal geçti, e, güzel geçti ama hava ani bir bozuntu verdi. Çok felaket bir yağmur dolu falan yağdı. Dışarıyı topladık, o yüzden dışarıda servis yapmıyoruz. Şu an içeride servis yapıyoruz. Ee, saat böyle dört buçuk gibi bir on lira başladık diş hastanesinden. Allah bereket versin. Ee, devam. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, saat yedi. Dükkanı kapattık. kırk bir T L bahşişle dükkanı kapattık. Ee, yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.